If I walk to the sea, baby, I never say.
Teknoloji Gecesi'nden herkese selamlar. CES 2025 fuarında AMD'nin duyurmuş olduğu teknolojilerden bahsedeceğim. Öncelikle ekran kartlarından bahsetmek isterdim fakat maalesef bu fuarda AMD ekran kartlarını duyurmadığı için sadece önceden var olan sızıntılardan birkaç bilgiye sahibiz. Bunları da videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşıyor olacağım. İlk olarak işlemci kanadından başlamak istiyorum. AMD hem mobil hem de masaüstü platform için işlemcilerini duyurdu. Tabii ki herkesin beklentisi X3D işlemcilerdi. Hali hazırda 9800 X3D çıkmış ve oyuncuların kasasında yerini bulmuştu. Oldukça da güzel bir işlemciydi. 7800 X3D'ye nazaran %20, %25'lik bir performans farkını bize vaat ediyordu ve gerçekten de bu performansı verebiliyordu. Fiyatı da selefi olan modelle hemen hemen aynıydı. Tabii ki ülkemizdeki yaşanan stok sorunlarından dolayı işlemcinin fiyatı bir hayli arttı. Umarım ilerleyen zamanda fiyatı eski yerine dönecektir. Tanıtılan işlemcilere gelecek olursam RYZEN 9 serisi 9950 X3D ve 9900 X3D olmak üzere iki işlemciyi duyurdu. Eski nesilde olduğu gibi bu nesilde de çekirdek artışı söz konusu değil. 9900 X3D 12 çekirdek 24 izlek, 9950 X3D ise 16 çekirdek 32 izleklik bir yapıyla karşımıza çıkıyor. Alt model 120 Watt, üst model ise 170 Watt güç tüketimine sahip. Frekans değerlerinde ise tatminkar bir artış söz konusu. İşlemcilerin ön belleklerinde ise ortalama 20 MB'lık bir artış söz konusu. Eski nesil X3D işlemcilerle karşılaştırıldığı zaman özellikle RYZEN 9 serisinden bahsediyorum. Genel olarak %15 ile %20 performans artışı söz konusu. Aslında ben bu nesilde RYZEN 9 X3D işlemcilerinden beklentim her iki çekirdek kümesi içerisine X3D belleğin dahil edilmesiydi. Maalesef tek bir tanesine dahil ettikleri için 7000 serisinde olduğu gibi 9000 serisinde de RYZEN 9 işlemciler 8 çekirdekli X3D işlemciler kadar oyunlarda yüksek performans maalesef veremiyorlar. Çünkü 2 adet çekirdek kümesi var ve bu 3 boyutlu tampon bellek tek bir çekirdek kümesine dahil edildiğinden dolayı herhangi bir program veya oyun çalıştırdığınız zaman Windows ya da AMD'nin geliştirmiş olduğu ölçeklendirme sisteminden dolayı doğru çekirdeklere iş yükü binmiyor ve bu noktada kararsızlıklar karşımıza çıkıyor. Hatta bunun için oyun modu bile geliştirdiler. BIOS üzerinden V-Cache olmayan çekirdek kümesi kapatılarak çok daha iyi bir oyun performansı vaat ediyor. Fakat günümüz şartlarında oyun oynayacakken ben neden gidip BIOS üzerinden 8 çekirdeği kapatmak zorunda kalayım? Oyunda işim bitti, farklı bir render veya kurgu işlemim var. Hadi tekrar BIOS'a gidip bir daha aktif edeyim. Açıkçası bunlar çok saçma şeyler.
Evet, günü kurtarıyor olabilir ama uzun vadede insanı bıktıracak eylemlerdir. Umarım ilerleyen seride çekirdek kümesi yani chiplet dizaynından vazgeçerler ya da çok çekirdekli işlemcilerin içerisinde bulunan tüm çekirdek kümelerinin içerisine bu 3 boyutlu tampon belleği dahil ederler. Başka türlü bu sorunun önüne geçebileceklerini ben zannetmiyorum. O yüzden oyun oynayacaksanız benim önerim 9800X3D olacaktır. Oyun oynamaktan ziyade ben render kurgu işleriyle uğraşıyorum, arada bir oyun oynuyorum diyorsanız düz olan 9950X veya 9900X işlemcilerinden birine yönelebilirsiniz. Fakat ben hem oyun oynuyorum hem de render alıyorum diyorsanız yine gidip 9800X3D ile yola devam etmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü az önceki söylemiş olduğum sebeplerden dolayı bu iki işlemci çok da mantıklı durmuyorlar. Kağıt üstünde oldukça güzeller fakat işleyişte maalesef hayal kırıklığına uğratıyorlar. Bir diğer duyurulan ürün ise mobil platformlardaki AI performansı ile öne çıkan Ryzen serisi işlemciler olacak. Buradaki amaç ise Apple Silicon'da olduğu gibi her bir iş için ayrı bir çekirdek bulunuyor ve yapılan işleme göre performans çok daha yüksek ve verimli bir şekilde yapılmış oluyor. Aslında oldukça da güzel bir mantık. Buna küçük bir örnek vermem gerekirse Nvidia'nın ekran kartlarını ele alalım. Şu an gerçi 5000 serisi yayınlandı fakat onu da bir sonraki videoda ele alacağım. Herhangi bir RTX ekran kartını elimize aldığımız zaman içerisinde CUDA, Tensor ve RT dediğimiz Ray Tracing yani ışın izleme çekirdekleri mevcut. Işın izlemeyi sadece Ray Tracing çekirdekleri yaparken yapay zeka ile ilgili işlemleri sadece Tensor çekirdekleri sorumlu oluyor. Bundan dolayı amacı için üretilen her bir çekirdek sadece sorumlu olduğu iş yüküyle uğraşmakta. Böylece yapılan iş çok daha kısa bir sürede ve daha verimli şekilde tamamlanıyor. İşlemci içerisinde farklı birimleri barındırdığından dolayı haliyle üretim maliyeti de diğer çoklu amaca hizmet eden işlemciler kadar makul olmuyor. Uzun lafın kısası Apple Silicon'un başlattığı yolculukta Intel ve AMD'de benzer işlemcileri piyasaya sürmeye başladılar. AMD'nin vermiş olduğu performans testlerine bakacak olursak 3 hatta 4 kata kadar Intel'in AI odaklı işlemcilerinden daha fazla performans verdiğini görebiliyoruz. Tabii ki bu işlemcilere sahip mobil cihazlar piyasada yer edindikçe gerçek kullanımda vermiş olduğu performans netleşecektir. Videonun başında belirttiğim gibi Radeon serisi yeni ekran kartlarından ufaktan bahsetmek istiyorum. Radeon 9000 serisinde ise 9070 XT ve 9070 olarak iki model mevcut. Her iki ekran kartı da 16 GB GDDR6, 256 bitlik bellek bant genişliğine sahip bellek yapılandırması ile karşımıza çıkıyor. PCI Express 5.0 kullanıyor ve açıkçası daha fazla bilgiye sahip değiliz. Ayrıca CES 2025 fuarında FSR 4'te zaten orada belirtilmişti. Tabii ki FSR 4 sadece 9000 serisi ekran kartlarına özel olacak. Bunu da ilerleyen zamanlarda çok daha detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım.
AMD CES fuarında Nvidia'nın çıkarttığı kartlara göre pozisyon alacak gibi gözüküyor. Çünkü yeni ekran kartları ile ilgili herhangi bir şeyden bahsetmediler. Ayrıca AMD geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu açıklamaya göre tepe model, yani Nvidia'nın 80 ve 90 modellerine karşılık bir kart çıkartmayacaklarını söylemişti. Bu noktada 60 veya 70 serisi kartların karşısına ürün koymayı planlıyorlar. Umarım yeni seri kartları 5070 seviyesinde bir performans verir. Şayet veremezse fiyat politikasıyla daha uygun fiyata ürünlerini sunmak zorunda kalacaklardır. Bu noktada hem AMD'nin hem de Nvidia'nın yeni seri ekran kartları piyasaya çıkmadan net bir şey söylemek açıkçası doğru olmaz. O yüzden bekleyip görmek mecburiyetindeyiz. CES 2025 fuarında AMD'nin duyurmuş olduğu teknolojiler bu şekildeydi. Bir sonraki videoda Nvidia'yı ele alacağım. Videoyu beğenip aşağıda yorum atarsanız çok sevinirim. Bana ayırdığınız vakit için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.